Buradan beni istemeyene, hayatı bana dar etmeye çalışana ben buradan meydan okuyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ve bana ulaşmak ise hedefiniz, benim yol arkadaşlarıma ve ailelerine çile çektirmenize, bahaneler yaratmanıza, ara yollar üretmenize gerek yok. İşte siyasi yasak davam orada. İstinaf Mahkemesi'nde. Madem hedefiniz benim, mert olun, bari burada mert olun. Onayın benim cezamı. Milleti rahat bırakın ya. Milleti rahat bırakın. Hodri meydan. Türkiye'ye sesleniyorum. İstediğiniz, istediğiniz her kanaldan beni bir kez daha dinleyin, bir kez daha dinleyin, bir kez daha dinleyin. Ülkeme, canım ülkeme, milletimize sesleniyorum. Lütfen bunu iyi duyun. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Bu kadar net. Hepinize teşekkür ederim.